İş dünyamızın değerli temsilcileri, pazarlama ve pazarlama iletişiminin değerli profesyonelleri, Marketing Türkiye'nin sevgili aboneleri, hepiniz İnteraktif Pazarlama Zirvesi'nin 9.suna hoş geldiniz. Konuşmama Google'un CEO'su Eric Schmidt'in bir cümlesini tekrarlayarak başlamak istiyorum. Diyor ki Schmidt, Yeni Dijital Çağ adlı kitabında, gelecek için hepimiz endişelenmeliyiz. Çünkü hepimiz orada olacağız. Bu cümle bile tek başına gelecek için endişelenmemiz için yeterli. Şu anda yaşamakta olduğumuz dünyada olmakta olan devam ederken biz gelecekte de var olacaksak eğer bugünden hazırlanmalı ve geleceği öngörmeliyiz. Başka seçeneğimiz kalmadı. Aslında 9 yıldan bu yana İnteraktif Pazarlama Zirvesi gelecekte ne olacağına odaklanıyor. Var olanı değil, geçmişte olanı değil, tam tersine gelecekte ne olacağına odaklandığı için her defasında daha agresif cümlelerle, daha agresif mesajlarla sizlere ulaşmaya çalışıyor. Çünkü gelecek gerçekten hepimizi şaşırtacak ve sürprizlerle dolu. Buraya dikkat çekmek için bizim de sizi şaşırtıyor olmamız lazım. Baktığımız zaman 9 yıl öncesine farklı şeyleri tartışıyorduk. Bugün ise bambaşka şeyleri konuşuyoruz. İlginçtir, bir anekdot olarak anlatmak isterim. İlk yıl interaktifi duyunca acaba biz bunu Türkçeleştirerek dilimize kazandırabilir miyiz diye epeyce düşündük ve etkileşimliği bulduk. Bakarsanız geçmişe ilk konferansımız etkileşimli pazarlama zirvesidir. Ama suyun önü kapanmıyor, interaktif olarak dilimize girdi ve biz ikinci yıl interaktif pazarlama zirvesi olarak yolumuza devam ettik. Dokuzuncusunu yapıyoruz ve her defasında da agresif söylemlerle size gelecekte ne olacağı konusunda bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi şu anda söylediğimiz her şey de bir sonraki anda eskiyecek. Söylenmeye başlandığı anda eskimeye başlayan bir dünyadayız biz. Tek sınırımız yenilikler için kendi hayallerimiz, onun önündeki engeller. Eğer o engelleri aşarsak gelecekte herkesten önce yer almak ve onu gerçekleştirmek mümkün olacak. Artık böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bugün ne konuşacağız? Bu kadar iddialı konuştuktan sonra acaba bugün ne konuşacağız ve sizlere nasıl mesajlar vereceğiz diye Think Tank'imizle bir çalışma yaptık. Ki Think Tank'le çalışmamızı 9 yıldan beri yapıyoruz ve bu konferanstan hemen sonraki hafta bir sonraki yılın 2015'in konusunu konuşmaya başlayacağız.